Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün on iki Haziran Çarşamba. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. Yerel seçimlerden sonra siyasette normalleşme adımları kapsamında C H P lideri Özgür Özel iki Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etmişti. Erdoğan da dün C H P Genel Merkezi'ne gelerek Özgür Özel'le yaklaşık bir buçuk saat görüştü. Erdoğan en son on sekiz yıl önce Başbakanlığı döneminde C H P Genel Merkezi'nin yeni binasının açılışı nedeniyle o dönemki Genel Başkan Deniz Baykal'ı ziyaret etmişti. Bu arada görüşmeden önce M H P lideri Devlet Bahçeli'nin partisinin grup toplantısında taktığı Allah bana yeter yazılı yüzük gündem oldu. Bahçeli yüzüğünün yakın çekim fotoğraflarını da Instagram hesabından paylaştı. Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına yönelik tartışmalar sürerken M H P lideri Devlet Bahçeli, DEM Partili otuza yakın belediye başkanı için örgüt üyesi ifadesini kullandığı ve görevden alınmaları gerektiğini savundu. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları ise Bahçeli için A K P'nin kayyımı küçük ortak ifadesini kullandı. Hatimoğulları, bize laf anlatacağınıza, bize hakaret edeceğinize Sinan Ateş cinayetini açıklayın dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Beştepe'de geçen hafta yaptığı görüşmenin yankıları sürüyor. İYİ Parti'de Akşener'e yakın beş milletvekilinin AK Parti'ye geçeceği iddia edilmişti. İYİ Parti lideri Musavat Dervişoğlu, milletvekili arkadaşlarımın siyasi namusundan ve ülke sevdasından eminim dedi. Gazeteci Nuray Babacan ise görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Meral Akşener'e sizce seçimi neden kaybettik diye sorduğunu aktardı. Bu arada Akşener meclis yakınlarında bir de ofis tuttu. İstanbul merkezli on iki ilde düzenlenen Kuyu dört operasyonlarında gözaltına alınan çete liderleri Orhan Ünal, İbrahim Kurtar, Aydın Razaki ve Recep Özyıldız'ın da aralarında olduğu kırk yedi kişi tutuklandı. Taksim Dayanışması sözcülerinden Mimar Mücella Yapıcı ve kızı Cansu Yapıcı'yı çıplak aramaya maruz bıraktığı suçlamasıyla yargılanan iki kadın polisin görevi kötüye kullanmaktan altı aydan iki yıla kadar hapsi istendi. Bu suça ortak olmayacağız başlıklı barış bildirisine imza attığı gerekçesiyle Doğuş Üniversitesi'nden ihraç edilen Profesör Doktor Serdar Değirmencioğlu'nun işe iade davasında Danıştay son kararını açıkladı. sekiz yıl sonra gelen kararla Demircioğlu'nun işe iadesi kesinleşti.
Anayasa Mahkemesi bu suça ortak olmayacağız bildirisini sosyal medya hesabından paylaştıktan sonra disiplin cezası alan öğretmenin başvurusunda ifade özgürlüğü hakkının ihlal edilmediğine karar verdi. Artvin'in Hopa ilçesinde otuz bir Mayıs iki bin on bir'de polisin müdahale ettiği protestolarda emekli öğretmen Metin Lokumcu'nun yaşamını yitirmesiyle ilgili davada savcı polislerin beraatini istedi. AFAD depremlerde oturdukları evleri yıkılan, orta hasar veya ağır hasar alan kiracılara yatırılan kira yardımının Haziran ayı sonunda kesileceğini duyurdu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ailenin Korunması Eylem Planı'na tepki gösterdi. Açıklamada bu konuyla ilgili sivil toplum örgütleri olarak tarikat ve cemaatlerin işaret edilmesinin anayasaya aykırı olduğu vurgulandı. Antalya Olimpos'ta bulunan Kadir'in Ağaç Evleri dün sabah saat üçte çıkan yangında tamamen yandı. Tesis iki bin yedideki yangında da yanmış, iki bin dokuz yılındaki sel felaketinde de zarar görmüştü. T N T dergisi tarafından yeryüzünün en iyi hosteli seçilen Kadir'in Ağaç Evleri dünyaca tanınıyordu. Sağlık Bakanlığı İstanbul'daki plajların temizlik durumlarını inceledi. Florya'daki Güneş Plajı, Riva ve Eyüp Sultan'daki çift alan plajları kırmızı alarm veriyor. Menekşe, Kısırkaya ve Beylikdüzü plajları ise temiz su olarak yetersiz. Çevre Bakanlığı ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sıcak hava alarmı devam ediyor. Hava sıcaklıklarının bugün Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimlerinde sekiz ila on iki derece artacağı belirtiliyor. Bugün on iki Haziran Dünya Çocuk İşçiliği ile Mücadele Günü. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin raporuna göre on bir yılda MESEM'de, tarlada, sokakta, sanayide, inşaatta çalıştırılan en az altı yüz doksan beş çocuk işçi hayatını kaybetti. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Bireysel kredi kartı ve bireysel kredi borcu yüzünden yasal takibe düşenlerin sayısında büyük artış oldu. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi'nin verilerine göre yılın ilk dört ayında kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe düşenlerin sayısı yüzde yetmiş arttı. Bireysel kredi borcu nedeniyle takibe düşenlerin oranındaki artış ise yüzde otuz iki buçuk oldu. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılında hane halkı bütçesinin en büyük kısmı konut ve kiraya harcandı. İkinci sırada ulaştırma, üçüncü sırada ise gıda ve alkolsüz içecek harcamaları bulunuyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, enflasyonun yıl sonunda yüzde otuz sekiz seviyelerine düşeceğini söyledi. Yılmaz, tek haneli enflasyon rakamı içinse iki bin yirmi altıyı işaret etti.
Hükümetin üzerinde çalıştığı vergi reformu paketine ilişkin detaylar ortaya çıkmıştı. Bunlardan biri de kira geliri elde eden ev sahiplerinin ödediği vergilere uygulanan otuz üç bin liralık istisnanın kaldırılmasıydı. Sözcü gazetesinin haberine göre bu madde tepkiler üzerine taslak metinden çıkarıldı. Schengen vizesi ücretlerine zam geldi. Zamlı fiyatlar dün itibariyle uygulanmaya başlandı. Buna göre vize ücreti yetişkinler için seksen eurodan doksan euroya yani üç bin yüz kırk liraya yükseldi. altı ila on iki yaş arası çocukların vize ücreti de kırk eurodan kırk beş euroya çıktı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam edelim. İsrail'in iki yüz kırk dokuz gündür saldırdığı Gazze'de öldürülenlerin sayısı otuz yedi bin yüz altmış dörde yükseldi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'de kademeli ateşkes öngören karar tasarısını kabul etti. Amerika'nın sunduğu plana on dört üye evet derken Rusya çekimser kaldı. A B D Başkanı Joe Biden'ın açıkladığı plan üç aşamada Gazze'de çatışmaların kalıcı olarak bitirilmesini hedefliyor. Bu arada A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Orta Doğu ülkelerine Hamas'a ateşkesi kabul etmesi için baskı yapma çağrısında bulundu. Yaklaşık iki yüz elli mülteciyi taşıdığı tahmin edilen bir tekne Yemen kıyılarına varamadan battı. yetmiş sekiz kişi kurtarıldı. En az otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Fransa'da polis kontrolüne takılan araçta bulunan on dokuz yaşındaki genç kaçmaya çalıştığı sırada polis kurşunuyla öldürüldü. Aşırı sağın zaferle çıktığı Avrupa Parlamentosu seçimlerinin ardından Avrupa'da başlayan deprem sürüyor. Fransa'da aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi'nin önde gelen isimlerinden Marine Le Pen, kendisinin Cumhurbaşkanı yirmi sekiz yaşındaki Jordan Bardella'nın ise başbakan olacağını söyledi. Fransa solu ise aşırı sağa karşı birleşerek Halk Cephesi kuracaklarını açıkladı. Kolombiya Cumhurbaşkanı Petro, aşırı sağın Avrupa Parlamentosu seçimlerinde güç kazanmasına ilişkin "Işık yüzyılı söndü" ifadesini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı stratejik olmayan nükleer silah tatbikatının ikinci aşamasına geçildiğini bildirdi. Tatbikat sırasında Rusya ve Belarus Silahlı Kuvvetleri nükleer silahların savaşta kullanımına yönelik ortak eğitim yapacak. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın Azov taburuna uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. Rusya bu taburun üyelerini Nazi olmakla suçluyordu. Son günlerde çöp balonu gerilimiyle gündeme gelen Güney Kore ve Kuzey Kore arasında yeni bir gerilim daha yaşandı. Kuzey Kore askerlerinin sınırı geçmesi üzerine Güney Kore uyarı ateşi açtı. Ateşin ardından askerler bölgeden ayrıldı.
Tokyo'nun Kunitachi bölgesinde on katlı ve on sekiz dairenin yer aldığı apartman Fuji Dağı manzarasını kapattı. Bunun üzerine inşaat firması özür dileyerek binayı yıkacağını açıkladı. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray, Net Sanat tarafından düzenlenen Türkan Şoray'ın Sonsuz Senfonisi etkinliğine katıldı. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki etkinlikte Şoray'ın hayat hikayesinin anlatıldığı kısa videoda gösterildi. Yaklaşık iki saat süren etkinliğin ardından sanatçı Sevemedim Karagözlüm ve Azize adlı şarkıları seslendirdi. Ajda Pekkan on iki Haziran'da Beşiktaş Stadyumunda dinleyicileriyle buluşacak. Dev bir orkestrayla sahne alacak olan Ajda Pekkan'a Selda Bağcan, Nilüfer, Mazhar Fuat gibi isimler eşlik edecek. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Murat Soydan seksen dört yaşında hayatını kaybetti. iki yüz yirmi bir filmde oynayan Murat Soydan bir dönem Sinema Oyuncuları Derneği Başkanlığı'nı da yapmıştı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Yeşim Özdemir'in hazırlayıp sunduğu Kitap Konu Kahve'nin bu hafta konuğu Deniz Yüce Başarır. Kitap Konu Kahve'yi kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.